Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu pasif çatışmada olduğunuz arkadaşınız sizi kıskanıyor mu? Şimdi sanırım daha önce arkadaşınız sizi kıskanıyor olabilir mi açılımı yapmıştık ama bunda soru şu şekilde gelmiş. Ee, bir izleyicim demiş ki ya arkadaşımla çatışma halindeyiz. Aralar bozuk, kötüyüz. Zaten tartışıyoruz. Beni kıskanıyor olabilir mi? Hemen buna bakacağız. Hani kıskançlıktan dolayı mı belki bu tartışma, bunu da anlayacağız. İki destemiz var. İlk destede böyle bir e, aventürin kedicik. İkinci destede de lapis iksir şişesi arasında odaklanıp seçin bakalım. Aventürin kedi tarafında e, peri tarotu e, ve lapis iksir şişesi tarafında da sihirbaz tarot destesi var. Ben hemen kedicikle başlıyorum. Şimdi kupa kralı, ay kartı, kılıç dokuzlusu, kılıç onlusu. Şimdi burada e, bu insanın aslında belki pek çoğunuz bilmiyorsunuz ama size karşı ya ilgisi, sevgisi, sempatisi hala var ya da belki de özellikle de karşı cinstense ya da sizin cinsinizden hoşlanıyorsa size karşı duyguları da var. Ve burada aslında e, kıskançlıktan çok e, sizinle ilgili korkular taşıyor bu insan. Yani bu böyle aranızın kötü olmasından korkmak e, ya da işte e, belki de araya karışan insanlar onun kafasını karıştırmıştır. Çünkü sizin sizi bir belirsiz görüyor. Son zamanlarda ona göre çok değişmişsiniz.
Ve bu haliniz onu çok korkutuyor. Hani burada kıskanıyor ama hayır, kıskanmıyor. Hatta aranızdaki bu zorlukların bitmesi taraftarı bu insan. Ama sizinle çatışmasının da sebepleri var. Mesela, e, sizin çok dürüst olmadığınızdan şüpheleniyor. Sizinle ilgili korkular mesela, e, hatta geceleri sürekli düşünüyor. Ya ona bir şey yaparsanız, ya kötü bir davranışınız olursa. Sizinle ilgili çok ciddi endişeler taşıyor. Ee, ama burada birazcık mesela bu insan duyguları varsa size açmış olabilir, geçmişte karşılık alamamış olabilir, zaten sizi kaybetmiş olabilir ya da size hissettirmeye çalışmış olabilir duygularını. Hakeza duygusal bir yakınlık yoksa, e, ikiniz arasında şöyle bir durum var. Şimdi ikiniz arasında bir insan gerçekten çok ciddi bir şekilde arayı bozmuş, enerjileri karıştırmış olabilir. Ee, ve bu kişi ona inanmış olabilir. Yani aniden ikiniz arasında bir tuzak kurmuş olabilirler. Bu kişi onların gizli emellerini fark etmeyip size değil onlara güvenmiş olabilir. Ve şu anda da, e, gerçekten sizinle ilgili çok karmaşık düşünceler içerisinde. Kıskançlığı yok ama güvenemiyor size. Onu söyleyebilirim. Ve, e, sizinle olan ilişkisinin baştan beri acaba hani içtenlikten yoksun muydu? Acaba hani güvenemez miydim ona? Zaten baştan beri yanlış kişiye mi güvenmişim falan gibi bazı korkuları var bu insanın. Ve bu korkuların nedensiz olmadığını düşünüyor. Özellikle gece yarısı çok kuruyor bu insan. Yani birisi bu insanı o kadar doldurmuş ki bu kişi sizden korkmuş. E, hatta siz onun bazı sırlarını açık edersiniz diye, bazı skandallar çıkarsa ortaya diye çok korkuyor. Yani belki de siz öc almak için ya da siz kötü bir niyetle onunla ilgili bildiğiniz bazı şeyleri anlatacaksınız. Mesela bu insanın bazı bağımlılıkları olabilir. Geçmişte birilerine kazık atmış olabilir. Sizin bildiğiniz bazı olumsuz olaylar yaşatmış olabilir birilerine. Bunları açıklarsınız diye de geceleri uyku uyuyamıyor. Eee, kendini yalnız hissediyor. Sizinle ilgili çok ciddi şüpheleri var. Kendiyle de ilgili haksızlık ettiğini düşündüğü, vicdan azabı çektiği bazı konuları var. Hani size karşı bir olumsuz davranışı olduysa ve burada sanki hani kendini yenik, güçsüz gibi hissediyor bu insan size karşı. Eee, ama ikiniz arasında da hani bir daha toparlanamayacak bir durum olduğunu, artık toparlanamaz bir hale geldiğini düşünüyor. Çünkü ikiniz arasında kü-, küslük de bayağı bir uzamış olabilir. Yani sanki yeni değil. Burada yoğun bir balık, özellikle akrep, yengeç ve kova, terazi, ikizler enerjileri hakim.
Şimdi bu kişi sizinle olan arkadaşlığını riske atmış. Riske atma sebebi ya bazı bağımlılıkları var gerçekten ve, e, hani bu a-, bağımlılıklarının ağına düşüyor bu insan. Yani şöyle söylüyor. Sizinle bir arkadaşlık kurmaktansa işte diyelim alkole düşkün ya, alkole düşkün bir başka kişilerle görüşmeye başlıyor. Ve onlar onu sizden uzaklaştırıyorlar. Ya da şöyle bir şey mümkün. Mesela kumarbaz olabilir. Bakın burada çok çeşitli bağımlılıklardan bahsetti. Mesela cinsel bazı farklı arayışları, bağımlılıkları olabilir. Bunlar, bunlara yönlendiren arkadaşlara gidiyor olabilir. Ya da burada şöyle bir şey var. Şimdi bu şu anlamada geliyor. Size öyle bir tutku ve hani sevgi çalıştırmış ki karşı cinsseniz özellikle ve sizinle arkadaşlığını riske atacak kadar da yükselmiş size. Ve bilmeden hani size kendini belli ettiği zaman da sizin düşmanlığınızı üzerine çekmiş olmaktan da korkuyor. Çünkü siz onu istemeyecekmişsiniz sanırım. Bu bir kıskançlıktan çok biraz bu insanda hani ben ona art niyetli davrandım, o da bana art niyet yaparsa gibi bir korku var. Kıskançlık yok. Ama sizinle ilgili çok ciddi kararsızlıkları var bir karar aşamasında. Sizi kendine nazaran daha zafer kazanmış olarak görüyor ve kendini çok boşlukta hissediyor. Ee, şimdi bu insan aranızdaki bağlantıyı biraz yanlış yorumlamış. Hatta sizin ona ilginizi, e, çok yanlış yorumlamış olabilir. Ve burada sanki şöyle bir durum var. Sizi sığınılacak bir liman olma-, olarak görmüş o dönemde. Yani siz onun için güvenilir birisiymişsiniz. Sonrasında aranızda ne geçtiyse bu çatışmayla birlikte, e, hani aranızdaki enerjinin kirlenmesine sebep olmuş bu kişi. Evet, yine verdi. Yani bakın aranızda şöyle bir, e, zorluk var. E, belki de işte burada bu, biraz bu kişi sizden hoşlanmış olabilir. Özellikle sizin cinsinizden hoşlanan birisi ise. Bu değilse mevzunuz şöyle bir durum var. Şimdi bu insan sizi gerçekten de hani, e, seviyor. Hala da daha hani arkadaş olarak sevmiyor değil. E, sizin onu çok iyi anlayabileceğinizi düşünüyor ama çaba gösteremiyor çünkü aranızda karmik bir durum var. Yani bu geçmiş yaşantıdan getirilmiş dahi olabilir ya da bu hayatta oluşturulmuş bir karmaya bağlı gerçekleşiyor olabilir. Ve burada hani şöyle bir şey söylüyor. E, sizi tavsiye, çok iyi tavsiyeler veren biri olarak görüyormuş. Hatta ona bir büyüyü sanırım hani sizinle gelip görüşmesi, her şeyi tatlıya bağlaması yönünde, e, bir tavsiyede bulunuyor ama Bu kişi işleri çok ağırdan alıyor ve sanırım hani hiç o çok büyük bir sabır gösterdiği ve size herhangi bir adım atmadığı için işler hiç umduğu gibi gelişmiyor. Gitgide arkadaşlığınız daha kötüye doğru gidiyor. Ee, ve burada aslında sizi özlüyor bu insan ve sizden tavsiyeler almayı da özlüyor. Ee, ama size adım atmak için doğru zaman olmadığını düşünüyor. Ciddi de bir sabır çalıştırıyor. Ama herhangi bir kıskançlığı yok size karşı. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gelelim ikiye. Yani kıskançlıktan çok korku çalıştırıyordu bu deste. Bilginiz olsun. Hani sorarsanız Rengin kıskançlık yoksa aramızdaki durum ne? Belirsizlik, güvensizlik ve korku var aranızda sıkıntı olarak. Lapis iksir şişesini seçenlere geldik. Hoş geldiniz bakalım. Kılıç dörtlüsü ters, kılıç sekizlisi, mahkeme, şeytan kartı ters. Ee, burada çok ciddi bir kıskançlık çalıştırılıyor. Hatta sizi engellemek isteyen birisi bu kişi. Şimdi burada yoğun bir oğlak enerjisi var. Bir de hava grupları, kova, terazi, ikizler. Bu kişi sizi öyle bir kıskanıyor, öyle bir kıskanıyor ki mümkün olsa sizin olan her şeyde hak iddia edecek. Yani siz belki çalışıp çabalıyorsunuz, kendi hayatınızı çok iyi bir yere getiriyorsunuz. Ama bu kişi diyor ki o onu haklı sebeplerle yapmadı. Yani mesela diyelim evlendiniz, işte onun partneri onu sevmiyor. Veya işte iyi bir iş buldunuz, hani o işten o ayrılır, atılır zaten gibi. Yani hani burada çok ciddi anlamda şöyle birisi var. Hatta siz belki de bunu hissederek biraz hayatınızdan çıkardınız. Çok hırslı, depresyonda, hareket etmeyi sevmiyor. Kendi dışında herkese karşı ciddi tepkiler gösteriyor. Aslında sinir sistemi çok bozuk, ruhsal anlamda çöküşte bir insan. Sizi bıraktıktan sonra bu hatta ruhsal konuları daha depreşmiş olabilir bu insanın ve, e, yalnız, yani kendi hayatına yalnız, çok korkak, mücadele enerjisi olmayan birisi. Ve kendi önünü kendi kapatıyor aslında ama öyle olunca dışarıdan herkes, bir tek siz değil, bu insana hayatları cazip görünen insanlar haline geliyorlar. Bu kişi bir tek sizi kıskanmıyor bence. Pek çok kişiyi kıskanıyor ve sizin de bu kişiye karşı dikkatli olmanız yönünde uyarı var. Şimdi burada bu insan geçmişte sizin elinizi kolunuzu bağlamak için, zaten önünüzü kesmek için bazı şeyler yapmış. Arkadan arkaya kulis yapmış olabilir. Geçtiğimiz dört ila sekiz aylık dönemde size karşı birilerini doldurmaya çalışmış olabilir. Size dava açmış olabilir. Sizi gidip birilerine şikayet etmiş olabilir.
Gibi gibi örnekleri var ve bunu yapmasının tek sebebi aslında size olan kıskançlığı ve sizin önünüzü kesmek istemesi. Çünkü siz ona göre daha ileride bir yerdesiniz. Bu kişi kendini kısıtlı hissediyor ve size kasıtlı bir şekilde arkadaşlıkta da ihanet etmiş olabilir. Yani bu insandan hıyanet görmüşsünüz direkt. Sebebi de sanki hani onun hayatını da zora sokayım, benim hayatım zordu, ben de onunkini zora sokayım gibi bir durumu var. Bu insan gerçekten hapislik bir durumu da olabilir, mahkemelik konuları olabilir. Kendi hayatı, e, hani çok böyle zorda, e, kendini kapana kısılmış gibi hissediyor olabilir, psikolojik sorunlar geçiriyor, kendini eve kapatıyor olabilir. Ya da hareket kabiliyeti biraz size göre kısıtlı bir insan olabilir. Siz çok hareketlisinizdir, bunu kıskanıyordur. Kıskandığı konular çok, yani biraz onlardan bahsetmek istedim. Eee, vücudunuzu kıskanıyor olabilir, yapınızı, görünüşünüzü, hal hareketlerinizi, kendisinin sizin gibi olamayışını, giyim tarzınızı, işte, e, açık kapalı farkı olabilir aranızda. E, yetiştirilme tarzı, kültür, eğitim farklılıklarınızı kıskanıyor olabilir. Sizi zaten çok yargılıyor. Yani bu, bunu hatta etraftan duymuş, kızmış ve arkadaşlığınızı kesmiş olabilirsiniz. Mahkeme kartı yargı kartıdır. Sizi etrafa, hani böyle siz arkadaşlığınızda dahi şeyi duymuş olabilirsiniz. Çekiştiriyordu belki. Ay ne giymiş öyle. Ay ne yapmış baksana işte şuna bak ne yapıyor. Ve, e, hani siz bu insandan sonra zaten hayatınız, hani aranız kötüleşti. Hayatınız daha iyi bir hale gelmiş işin tuhaf tarafı. Yani belki de bu insanla görüşmeyi kestiniz. Engellemişsiniz çünkü birbirinizi. Onu da veriyor kartlar. Kılıç sekizlisi engel kartıdır. Belki de iletişim engelleri de koydunuz. Hayatınız daha iyi bir hale gelmiş. Daha iyi bir yere gelmiş hayatınız. Ve burada sanki hani siz gerçek aşkı bulmuş olabilirsiniz, mutluluğu bulmuş olabilirsiniz, evlenmiş olabilirsiniz, iş değiştirmiş olabilirsiniz. Sizin olumlu gelişmeleriniz bu insana batmaya devam etmiş bu süreçte. E, çünkü onun hayatında olumlu bir şey olamıyor. Öyle de bir sıkıntısı var. E, o belki tam aksine işte siz evlenirken o boşanıyor. Belki işte sizin hayatınızda güzel gelişmeler olurken o kaza yapıyor. E, o suçlanıyor bir şeyle vesaire. Ve hani bu insan o şeyi yenemiyor. Kendi içinde bu şeytan enerjisi vardır. Hani maddi hırslar, ego, gurur, kibir, bencillik, e, içgüdülerinle hareket etme durumu. Onları yenemiyor. Böyle biraz para ve güç saplantısı çok fazla olan birisi. Ve bu Buna bakarak, buna nazaran insanlara kıskançlık geliştirebiliyor. Kıskançlık duygusunu çok yoğun geliştirebiliyor. Aslında bu kişinin böyle içgüdülerini biraz akıllı bir yaklaşımla bastırması ya da en azından kontrol altına da almayı öğrenmesi gerekiyor. Önemli adımlar atması gerekiyor. Ruhsal aydınlanmasının başlaması gerekiyor. Birazcık psikolojik sorunları da bundan kaynaklanıyor ama o pek takmıyor anladığım kadarıyla. Böyle de birisi. Ee, şimdi bu kişiyle ilgili size haber gelebilir. Ee, ya da şöyle bir şey olabilir. Siz ona bir şey yazabilirsiniz ve iki taraf birbirini görmedi olabilir. Ya da belki de bir davete gideceksiniz. Bir yere davetlisiniz. İkinize de davet gidiyor. Bir yerde karşılaşıyorsunuz ama birbirinizi görmemiş yapacaksınız. Şimdi bu, e, bu insan aslında vakti geldiğinde size tekrar yanaşmaya çalışacak. Sizin aranızda biraz inanç sistemi farklılıkları da var. Ondan frekansınız tutmuyor. Bu ne demek? Siz biraz daha aydınlanmış olabilirsiniz bu insana nazaran. Kendinizi sorguluyor, içgüdülerinizi, hırslarınızı bastırmayı biliyor olabilirsiniz. Yani daha iyi bir insan haline gelmiş olabilirsiniz. Bu kişiyle frekansınız pek tutmuyor sizin. Ee, şöyle bir şey var. Bir haber alacaksınız siz. Bu kişiyle ilgili yine inanamayacaksınız. Yani hani böyle, aa gerçekten mi diyeceğiniz bir şey duyacaksınız sanki bu insanla ilgili. Bu kişi sizin gerçekten çok inançlı olmanızı, manevi anlamda yüksekte olmanızı da kıskanıyor. Hatta siz çok daha hani insanlara ilham kaynağı olan bir konumda olabilirsiniz. Ee, sizin ilham yeteneğinizi de kıskanıyor olabilir. Yani sizin çalıştığınız meslek gereği ilham gerektiren bir işte çalışıyor olabilirsiniz. Ya da hayatınıza hani çok daha inançlı ve yüksek bir mevkide olduğunuz için her şey daha kolay ve rahatlıkla akıyor olabilir. Bu insan bunu da kıskanıyor mesela. Siz hayatınızda daha doğru kararlar alıyorsunuz. Bunu da kıskanıyor ve sizin sezgileriniz daha kuvvetli. Bunu da kıskanıyor. Ee, siz yeni bir yön almaktan korkmuyorsunuz ve yeni bir yön aldığınızda da genellikle daha iyiye doğru gidiyorsunuz. Bunu da kıskanıyor. Ve bu kişi çok yalnız aslında, bunu da kıskanıyor. Yani size nazaran belki sizin bir arkadaş çevreniz var ya da yalnız başına da mutlusunuz. Ee, bu kişi çok yalnız hissediyor kendisini.
Ya hep şu çıkıyor bakın, bu insan bir, e, iyi bir niyetle değil ama zamanla size tekrar yanaşmak isteyebilir. Ve bu yanaşmak istediği dönemde de kendi hayatında finansal ya da psikolojik bazı sıkıntılar yaşadığı, kendini yok gibi hissettiği bir dönemde, e, size tekrar gelebilir. O dönemde diyor ki bu insanın iyi niyetini sorgula. Çünkü, e, tekrar bir arkadaşlık teklifiyle gelebilir. E, hani zordayken gelebilir. Sen de yardım etmek isteyebilirsin bu insana ama burada birazcık bu insan sizin sanki hani şeyi, şeyinizi de kıskanıyor. Yani sizin hayatınıza mucizeler akıyor. Çünkü tekrar verdi. Siz çok inançlı bir insansınız. Ve çok kibar bir insansınız. Ee, bu kişi sizin koşulsuz sevgi, içtenlik dolu halinizi kıskanıyor. Size yüzde yüz güvenebileceğini biliyor. Bu onu rahatsız ediyor nedense. Çünkü kendisi belki hani insanlara bu kadar güven veren bir tip değil. Siz çok daha iyi niyetlisiniz. Ve bu kişinin hatta işte ben pek çoğunuzun şunu duyup şaşıracağınızı düşünüyorum. Siz bu kişiyle ilgili bir şey duyuyorsunuz. Bu onun battığı, hapse girdiği, boşandığı falan gibi bir şey olabilir. Ve o noktada bile siz sanki yardım etmek isteyeceksiniz. Hani ne kadar aranız, e, kötü olursa olsun. Bu kadar da iyi niyetli bakıyorsunuz bu insana. E, ama kıskançlık var bu insanda. E, fakat şöyle bir durum var. Hani şey gibi de veriyor. E, yani zamanla bu insanın niyeti değişebilir sana karşı. O yüzden hani yaşadıklarına bağlı olarak aydınlanma yaşarsa değişebilir. Bilginiz olsun. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.